CHP'de bir yolsuzluk süreci var Beşiktaş Belediyesi'nde. Son dönem belki de her 2-2,5 aydır Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye'de devamlı gündemde. Bir belediye nasıl gündemde olur? Yaptığı hizmetlerle, şehre kattığı değerlerle. Öyle iş yaparsın ki mesela Gaziantep'te Şahinbey Belediyesi var. Bir bakıyorsun belediye bir alt geçit üst geçit yapmış ki araçlar için olan hani o dalçıklar falan var ya. Normalde bunu karayollarının yapması lazım. Yani devletin yapması gereken bir iş. Şahinbey Belediyesi kendi şehrindeki trafiği ortadan kaldırmak için belediyenin kendi bütçesiyle, imkanlarıyla girişti ve bunu yaptı. Abi bu haber olur. Türkiye'nin gündemine yerleşir. Kahramankazan Belediyesi'ydi. Telekom'la anlaşma yaptı. Kendi bölgesinde, ilçesindeki bütün internet hizmetini belediye veriyor. Altyapı lisansı almış ondan. Ya belediye girdi ve belediye bunu kendi sistemi olarak yaptı onu. Bugün gidin Afyon tarafında birçok belediye jeotermal işletmeciliği yapıyor. Belediye böyle haber olur. Yaptığı işlerle, yaptığı hizmetlerle. Ama son dönemde CHP belediyeleri yolsuzlukla, hırsızlıkla, vurgunla, adam kayırmayla, bunlarla gündem oluyor. Bütün bunların sonunda her daim büründükleri bir post var. O postta mağduriyet postu. Beşiktaş Belediyesi'nde de bir süreç başladı. Bugün yarın Beşiktaş Belediyesi'ne bir operasyon gelecek ve bu Beşiktaş Belediyesi'ndeki bu hırsızlık, bu yolsuzluk işi ifşa olacak diye zaten bunu belediyenin içinde olan o bölgede Beşiktaş ve civarında siyaset yapan insanların hepsinin bildiği bir durum. Beşiktaş Belediyesi, çünkü Beşiktaş Belediyesi de yeni o soygunlar için olan bir yer değil. Bir önceki dönemde de Murat Hazinedar'dı Beşiktaş Belediye Başkanı. Belediye Başkanı suçlu bulundu, tutuklandı, hapse koyuldu. Belediye Başkan yardımcısı aynı görevden alındılar. Yani bazı belediyeler bu konuda gidiyor. Adam diyor ki AK Partili belediyelere, MHP'li belediyelere operasyon yapılıyor mu? Yapılmıyor. Niye yapılmadığını söyleyeyim mi size? Çünkü AK Parti'de de Milliyetçi Hareket Partisi'nde de bir parti disiplini vardır. Herhangi bir belediyede sıkıntılı bir süreç varsa, eğer herhangi bir belediye başkanı başka yollara sapmaya meyletmişse ilçe teşkilatından, il başkanlığından bilgiler gelir. Hemen o belediye başkanı davet edilir, istifası istenir. Cumhur İttifakı'nın partilerinde bu düstur vardır. Eğer ortada bir partin olursa, o partinde bir disiplin olursa hiçbir belediyen böyle bir duruma düşmez. Yoldan çıkmaya başladığı anda hemen partinin mekanizmaları devreye girer, disiplin kurulu girer, ilçe teşkilatı girer mevzuya, il başkanlığı girer mevzuya, genel merkez girer mevzuya ve işin adı koyulur. Türkiye'de bir önceki dönem belediye başkanı seçilip yarı yolda belediye başkanlıkları değişilen onlarca belediye vardır. Kimisi akçeli işlere meyletmiştir. Kimisi ahlaki sınırların dışına çıkmıştır. Partiler hemen bunu görürler olayın daha başında, hatta soruşturmalarını da çoğusu kendileri açarlar. Bu işin peşini bırakmaz, o belediye başkanı da görevden alırlar. Ama Cumhuriyet Halk Partisi'nde özellikle son 5-6 yıldır artık bir parti disiplini, parti genel başkanlığı, alttaki mekanizmalar ortadan kalktı abi.
Parti meclisinde olan kişilerin hepsinin birlikte hareket ettiği, birlikte çalıştığı belediyeler var. Kimisi İzmir'de 3-5 tane belediye var. Parti meclisindekiler onlarla çalışır. Veli Ağbaba tarafı var. Ali Mahir tarafı var. Saçma sapan ilişkileri olan parti meclisi üyeleri var. Genel başkan yardımcıları var. Belediye başkanları var. Beşiktaş Belediyesi de o başıboşluktan faydalanıyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nde bir genel başkan iradesi, parti iradesi olmadığından herkes kendi başına buyruk hareket ediyor. Afyon Belediye Başkanı ben böyle iş yapıyorum diyor, işinize gelirse. Bolu Belediye Başkanı diyor oğlum siz kimsiniz? Ben CHP'deyken bile Kılıçdaroğlu'nu eleştiriyordum. Bodrum Belediye Başkanı diyor ki ben diyor parti meclisinde görüştüğüm kişiler var, onlarla beraber çözüyorum. Öbür belediye başkanları kimisi Halk TV'ye düzenli program veriyor, para yardımında bulunuyor. Kimisi asansör firmalarıyla anlaşmalar yapıyor, ihaleler oradan götürülüyor. Haricinde heykeldi, sanattı, konserdi, şuydu buydu. 3-4 aydır Cumhuriyet Halk Partili belediyeler yaptıkları hizmetlerle, açtıkları yeni eserlerle, şehirlerine katmış oldukları yeni değerlerle gündem olmuyorlar. Ya hırsızlıkla, ya yolsuzlukla, ya vurgunla veyahut da özel hayatla ülkenin gündemine geliyorlar. Ondan sonra da o bize operasyon çekiliyor. Abi Beşiktaş'taki her şeyi herkes biliyor. Hatta bazıları diyor ki ulan diyor çok da geç kalındı. Neredeyse bir sene oldu diyor. Yeni belediye başkanı geldi. Önümüzdeki günlerde bu olay bambaşka yerlere doğru gidecek. Niye olduğunu da şöyle söyleyeyim. Bir yandan bakıyorum Ekrem İmamoğlu niye bu kadar bu mevzuya girdi? Ülkede Cumhurbaşkanlığı düşünüyor. Öyle bir sürece girdi. Adamlar tutuyor, bağırttırıyor mitinglerde falan. Ekrem İmamoğlu niye bu kadar girdi? Çünkü bu akıllı bir siyaset değil. Problem olan, sıkıntı olan kişiler bir halt işliyorlarsa hani benim bir siyasi geleceğim var veyahut da siyasi bir yolum var. Ben bu yolu devam ettireceğim. Eğer sende problem varsa lütfen o pisliğini, o problemini bana taşıma demesi lazımken niye canhıraş bu belediye başkanı bir Ankara'ya gidiyor, Beşiktaş Belediyesi'ne gece oraya gidiyor, oradan DEM Partili belediyeye gidiyor, Esenyurt'a gidiyor. Önümüzdeki günlerde herhalde daha da çok gezecek, öyle de gözüküyor. Sebebini söyleyeyim mi size? Sebebini öğrenmek istiyorsanız 7 Şubat'la 20 Şubat arasındaki o takvime bakacaksınız. Bu ülkede Cumhuriyet Halk Partisi'nde CHP içerisindeki siyasetin dizayn edilmesi, adayların belirlenmesi, ittifakların kurulması döneminde milyon dolarlar para harcandı. O paralar belediyelerden tahsis edilen paralardı. Yani millete hizmet için devletin vermiş olduğu vergilerden, hani İller Bankası üzerinden belediyelere her ay düzenli para ödeniyor ya, devlet milletten topladığı vergiyi belli bir kısmını belediyelere aktarıyor İller Bankası üzerinden ki bununla beraber şehrinizin altyapısını, ihtiyaç olunan eserlerini devreye sokun, bunları hizmete sokun diye. Her belediyenin kendine has gelir kaynakları vardır. Topladığı kiralar vardır, arsaları vardır. İmar konusunda bina yapılırken oradan alınan belli paralar vardır. Su üzerinden alınan belli paralar vardır. Bu paraları vatandaşa Hizmet için kullanma yerine kendi partilerini ve kendi siyasi geleceklerini inşa etmek için kullandılar. Şimdi o kullandıkları paraları düzgüncene sisteme dahil edemediklerinden her taraf patlamaya başladı. Ortada bu olayı toparlayacak bir genel başkanlık, genel başkanlık makamı, parti meclisi var mı? Yok abi. Ortada bir parti disiplini yok. Ortada bir parti ciddiyeti yok ve devamlı biz mağdur oluyoruz. Bize sıkıntı oluşturuluyor. Milletin iradesi çalınıyor. Milletin iradesini bu kadar düşünüyorsun da milletin çalınan paralarıyla alakalı niye bir şey söyleyemiyorsun? Beşiktaş Belediyesi'nde şu anda milletin gözü önünde ki daha yeni süreç başladı. Millet ne oluyor, ne bitiyor onu görmeye çalışıyor. Ama bu millet para kulelerini gördü. Kurultay döneminde bir gecede hafta sonunda dövizcileri açtırıp oradan valizlerle, bavullarla nasıl paralar taşındığını, kime ne vaatlerde bulunulduğunu az buçuk bu millet gördü. Ama bu esnada mevcut hükümete, hükümetin teşkilatlarına, belediyelere, belediye başkanlarına bir kızgınlığı vardı. Onun için o sende gördüğü bütün eksiklikleri, noksanlıkları bu millet görmemezlikten geldi. Çünkü hani bu zaten CHP, zaten bunların fıtratında var. Bunlar çalışmazlar, bunlar hizmet etmezler, bunlar soyguncudurlar, bunlar vurguncudurlar, bunlar rüşvetçidirler, bunlar sadece heykel yaparlar, bunlar sıkıştıkları zaman Atatürk'ten başka bir şey demezler. Bunlar milletin derdine derman olmazlar. Bunların yanında küçük bir zümre vardır, onları ihya ederler. Sana bana da dönerler. Laiklik elden gidiyor, cumhuriyet elden gidiyor, içkimizi alacaklar, bizi çarşafa sokacaklar, bizi sofi yapacaklar, tarikatlara bağlayacaklar diyerek korkutarak belli bir kitleyi yanında tutuyorlar. Ama millet artık her şeyi görmeye başladı.